Mutfağa Dair kanalından herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Sizler için bugün tarifim yağlı kağıtta hamsi tava. Ben hamsimi yağlı kağıt içerisinde yapacağım. Bu şekilde eviniz kokmuyor ve yağ sıçramıyor hiçbir yere. Kolay ve pratik tariftir. Şimdi tarifin yapılışına geçelim. Ben yarım kilo hamsiden yapacağım. Hamsimi daha önceden ayıkladım ve güzelce yıkadım. Üzerine bir tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. Siz daha az veya daha fazla kullanabilirsiniz. Ama bir tatlı kaşığı yeterli oluyor. Bu şekilde karıştıralım. Tuzu her yerine gelsin. İlk baş tuzunu koyduğu zaman hamsinin daha lezzetli oluyor. Hamsimi derin bir kabın içerisine aldım. Üzerine bir su bardağı kadar mısır ilave ediyorum. Bu şekilde harmanlayalım elimizle. Her tarafına mısır gelsin. Fazla ezmeyin yaparken. Bir adet yağlı kağıdımızı tezgahın üzerine seriyoruz. Çok az sıvı yağ koyuyorum daha güzel kızarması için hamsilerimin. Bu şekilde elinizde dağıtın. Hamsilerimizi dizelim. Bu şekilde. Sıkı sıkı olsun. Bu şekilde yaptığınız zaman eviniz balık kokmuyor ve yağ sıçramıyor, tavanız kirlenmiyor. Bu şekilde çember yaptık. Bu aralarına da koyuyorum hamsimi. Bunları sık sık koyun. Hamsilerimi dizdim. Tekrar üzerine sıvı yağ gezdiriyorum. Bir yemek kaşığı kadar. İkinci bir yağlı kağıdımı da üzerine koyuyorum bu şekilde. Ve katlıyoruz. Bu şekilde kıvıra kıvıra katlayın.
Yağlı kağıdımın kenarını katladım. Şimdi uygun bir tava içerisine alıyorum. Balığımızı uygun bir tava içerisine alıyorum. Tavamıza hiçbir yağ koymuyoruz. Bu şekilde. Şimdi ocağın üzerine alıyorum balığımı. Ocağımın altını açtım ve tavamı yerleştirdim. Şimdi hamsimizin pişmesini bekliyoruz. Ara sıra kontrol edeceğiz altı kızardı mı diye. Hamsimiz kızarmaya başladı. Kontrol edelim bu şekilde. Gördüğünüz gibi kızarmaya başladı. Makas veya bıçak yardımıyla bu şekilde delikler açıyoruz ki buharı dışarı çıksın. Haşlama gibi olmasın, kızartma gibi olsun diye. Gördüğünüz gibi buharı boşaltmaya başladı. Kontrol bir şekilde pişirin. Orta ateşte. Zaten çoğu kızardı gördüğünüz gibi. Biraz daha kalsın ve ters çevireceğiz. Hamsim kızardı. Kabak yardımıyla ters çeviriyoruz. Tekrar koyuyorum tavama. Diğer tarafını kızartıyoruz. Bu şekilde tekrar delik açalım ki havası içinde kalmasın. Hamsilerim diğer tarafta kızardı gördüğünüz gibi. Şimdi servis tabağına alalım. Hamsim pişti. Sizin içerisini göstermek istiyorum. Henüz sıcak gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi çok güzel kızardı. İsterseniz bu şekilde servis yapabilirsiniz. Hiçbir şekilde tabak kirletmeden. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Farklı videoda görüşmek üzere.